E, yeni dönem, şimdi geçmişi konuştuk, bayağı ciddi rakamlar, müthiş bir şey başarmışsınız bu arada. Borçlar ödenmiş, e, artık kendi kendine ayağa kalkmış, e, bina alınmış falan. Bunlar çok güzel, iyi bir ivme yakalamışsınız. Peki yeni dönem vizyonunuz o zaman biraz daha zor olacak. Çünkü neden? Bu kadar şey yaptıktan sonra yeni dönemde bunların üstüne bir şeyler bekleyecek esnaf sizden.
Tabii tabii.
Nedir o projeleriniz?
Şimdi e, bir iki tane eksik anlattığım projem var.
Buyurun.
Ben onları da anlatmak istiyorum. Ekranı başında bizi izleyen özellikle pazarcı meslektaşlarımın da bilgisi olsun. Şimdi sadece biz pazarcı odası olarak sadece Mersin'deki pazarcı esnafı değil, pazarcı esnafın ailelerine kadar, olan farklı işlerine kadar sürekli yanlarında olduk.
Yani sosyal projeler de var diyorsunuz.
Evet, evet, evet. Düğün, cenaze, barış, kavga ne gerektiyse pazarcı esnafımızın yanında yer aldık.
Hı hı.
Pazarcı esnafı arkamızda büyük bir dağ. Onların varlığıyla biz varız. Bu duyguyla beraber e, Van depremi, Elazığ depremi, en son yaşanan altı Şubat on bir ilimizde gerçekleşen depremde öncelikle hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, e, sağ olanlara da selamet diliyorum.
Evet. Evet. Rabbim bir daha göstermesin.
Mersin Pazarcılar Esnaf Odası bu durumda biz de varız dediler. Evet, biz vesile olduk ama tamamı Mersin Pazarcılar Esnaf arkadaşlarımızın, değerli meslektaşlarımızın destekleriyle beraber bu deprem yerlerine kamyon kamyon zebze, meyve, giyim gönderildi. Yani bu çok güzel bir çalışma oldu.
Yani bu kocaman aile üzerine, üstüne düşeni yaptı diyorsunuz.
Tabii tabii bizim pazarcı camiamız, pazarcı ailesi bu tür konularda gerçekten Allah kendilerinden razı olsun, duyarlılar.
Evet.
Çünkü pazarcı demek esnaf, esnaf demek ahi, ahi demek paylaşmayı, kaynaşmayı, bölüşmeyi seven bir kitle. Onu da bu tür etkinliklerde sağ olsun ben bununla gurur duydum. Ben buradan bir daha onlara teşekkürlerimi sunuyorum. E, depremde yapmış oldukları yardımlardan dolayı ben gerçekten onlar adına e, teşekkür ediyorum.
Evet.
E, ikinci bir konu, pandemi süreci yaşadık. Evet, e, pandemide Allah bir daha yaşatmasın. Türkiye genelinde çok vatandaşlarımız vefat etti. Çok esnafımız kepenk kapattı. Pazar yerlerimiz kapalı kaldı. Ama biz yine durmadık. Federasyon olarak işte Allah beni de durdurmasın.
Siz durursanız biz ölürüz zaten. Evet. <laughs> Yani pazarcılar durursa Vay halimize.
<laughs> Size de Şimdi e, biz burada da durmadık. Gerek Mersin'de Pazarcılar Esnaf Odası olarak, gerek Ankara'da federasyon olarak e, Sayın Ali Karaca Başkanımızın öncülüğünde e, pandemide sorun, sıkıntı yaşayıp <coughs> pazar tezgahı kapalı olan esnaflarımıza dev, devlet hibeli yedi bin lira para çıkarttık. Her esnafımıza, her üyemize yedi bin lira nakit nakdi yardım çıkartırdık. Bununla beraber o süreçler biliyorsunuz maske olayı zorunluydu ve gerçekten çok böyle fahiş fiyatlara maske satışları vardı.
Evet.
Orman Bakanlığı'ndan burada yapmış olduğum bir çalışmayla Orman Bakanlığı'nda üç yüz bin tane maske getirip pazarcı esnafına ücretsiz bir şekilde dağıtım yaptık. Bununla beraber ben buradan kendisine yine bir teşekkür göndermek istiyorum. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer ile beraber yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda pazarcı ailesine de e, bu süreçte e, yardım yapıldı.
Hı.
Koli yardımları yapıldı ve biz bunları da tek tek esnaf arkadaşlarımıza ilettik. E, gerçekten pandemi sürecinde gerek federasyon olarak gerek oda olarak büyük çalışmalar yaptık. E, dört merkez ilçemizde de o dönemde pazarcı esnafımızın e, tezgahlarının açılmaması, işgaliyeler konusunda kendilerine bir katkıda bulunduk, yardımcı olduk. E, bu da bizi gerçekten gururlandırdı. Yani biz esnafımıza ne kadar hizmet edersek edelim azdır. Çünkü gerçekten pazarcı esnafının çok büyük bir farkı var. Sabahın seherinden gecenin geç vaktine kadar tamamen bedensel olarak çalışan ve haftanın yedi günü yetmiş iki noktada beş bin, on bin, on beş bin sirkülasyon görülüyor. Her gün bir çarşı inşa ediliyor ve bu da Mersin halkına olan bir hizmettir efendim.